Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta ilerideki zamanlarda görebileceğimiz günlük kutu ödüllerine, konsolda Valorant söylentilerine, açık turnuva moduna ve yeni yamada eklenecek olan ajan ses kayıtlarına bakacağız. Videoya geçmeden önce like atarsanız çok sevinirim. Bu arada önerilenleri çıkıyorum ve like atarsanız daha çok önerilenleri çıkacağımı düşünüyorum. Ayrıca Discord linkini de açıklama kısmında hepinizi bekliyorum. İlk önce günlük kutu ödülleri hakkında konuşalım. Riot daha önce Valorant'ın kasa sisteminin geleceğini söylemişti. Fakat o zamanlar çok az skin paketi olduğu için getirmemişti. O günden bugüne kadar iyi kötü bir sürü skin paketi çıkarıldı. Ve Riot da artık kasa sistemini getirmeye hazırlanıyor. Bunu bazı oyun kodlarına girmiş kişilerin günlük kutu ödülleri kodlarını sızdırmış olmasından anlıyoruz. Henüz günlük kutulardan ne çıkacağı belli değil fakat ben skin çıkacağını düşünmüyorum. Riot'un diğer oyun olan League of Legends'da şu anda kutu sistemi mevcut. İşlenişi şöyle. Eğer bir oyunda iyi bir performans gösterirseniz sizi kutuyla ödüllendiriyor ve bu kutulardan kostüm çıkma olasılığı da yüksek oluyor. Size niye LoL'deki kasa sistemini anlatıyorum diye sorarsanız Riot LoL'de olan şeyleri genelde Valorant'a da eklemek istiyor. Mesela yakında gelecek olan açık turnuva modu gibi. Tabii ki sizde olan kutuları açmaya yarayacak anahtar sistemini de getireceklerini düşünüyorum. Bu da LoL'de takdir sistemiyle işliyor. Takdir sistemi ne demek diye soranlar için şöyle söyleyeyim. Oyun sonunda iyi oynadığını düşündüğünüz bir takım arkadaşınıza takdir atıyorsunuz ve eğer size de takdir geldiyse anahtar kazanıyorsunuz. Açıkçası ben bu takdir sisteminin geleceğini düşünüyorum. Çünkü Riot gerçekten çok uzun bir süredir bu sistemlerin hepsini kullanıyor. İşleyen sistemleri varken bunları Valorant'ta ekleyip oyuncuların bedava skin almalarını sağlayacaklardır. Unutmayın, bu söylediklerimi kafadan atmıyorum. Bunların hepsi Riot'un kendi sistemleri ve hepsinin Valorant ekleneceğini düşünüyorum. İsterseniz şimdi gelelim konsolda Valorant söylentisine. Uzun süre önce Valorant'ta konsol ayarlarının olması göze çarpmıştı. Ve yine bazı oyun dosyalarının içine giren kişiler konsollar için ağ hatası bildirimlerini kod şeklinde gördüler. Ben Riot'un önceliğini Valorant'ı ilk önce mobile getirmek olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden konsollarda Valorant olayını birazcık geç görebiliriz. Şimdi gelelim herkesin katılabileceği açık turnuva moduna. Bunun videosunu daha önce yaptım, şu anda kartlarda göreceksiniz onu da. O videonun dışında da bazı bilgiler ortaya atıldı, şimdi onları söyleyeceğim. Yine bazı oyun dosyalarının içine girmiş kişiler turnuva moduna kazanınca rating puanı kazanıldığını gösteren ve toplam rating puanını gösteren kodları sızdırmış. Bu demek oluyor ki bu turnuvaların kendi özel rankları olabilir. Arkadaşlar şimdi sırada bir dahaki yamada gelecek olan ajan ses kayıtlarını dinleteceğim. Ses kayıtlarını dinlemeye geçmeden önce hemen açıklama kısmındaki Discord'uma gelmeyi ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Benim. Omega'da savaştığımız askerler Atlas adında bir organizasyona bağlı. Haklarında bilgimiz kıt. Atlas kamunun çok dışında çalışıyor. Omega'daki Kingdom'la işbirlikleri var. Ama anladığım kadarıyla ikisi ayrı oluşumlar. Omega Valorant'ı ile resmi bağlantıları yok. Bu biraz garip. Çünkü düşman Viper'la bir olup bizimle çatıştılar. Bir anlaşmaları varsa da gizli kapaklı gibi. Nihayetinde adlarını biliyoruz ama kim olduklarını bilmiyoruz. Öğrendiğim gibi arayacağım.
Brimstone.
Yaptığım göndermeler için üzgünüm. Hiçbirini anlamıyorsun, haklısın. Bunca ay geçti ama hala bu anılar ikimizin zannediyorum. Bu deneyimler. Ama durum farklı, hiçbirinde sen yoktun. O vardı. Ve artık o burada değil. Hafıza kayıtlarım da zamanla yok olmuyor. Hep tazeler. Geçmişi bugünden ayırmak çok zor. Ama seni ilgilendiren dosyaları arşivlerden ayıracağım. Belki faydası olur. Anlayışın için sağ ol. Her şey için sağ ol.